Geliyor.
Cem abi sen temelden prensipen VAR'a karşı olduğun için.
Bütün hadiseye karşı ben bütün bu elektronikleşme oyunu bir kere bozuyor. Şimdi bu tartışma, VAR tartışması bir kere başladı. Başlayınca onun bir sonucu olur. Öyle ya da böyle o bir yere gidecek bu tartışma.
Ama telefonu Kore'den alıyorsun, Almanya'dan alıyorsun, niye buna karşısın diye sorarlar adama.
İngiliz... Hayır hayır, VAR tartışması için söylüyorum. Ya boş ver şimdi, o eskiden bize de söylüyordu. Solculuk yapıp kot pantolon giyiyorsun. Yani saçma sapan şeyler söylüyorlardı yani.
Giyilmez mi abi öyle?
Ya saçma sapan şeyler işte. O zaman çocuksun, aklın da ermiyor.
Olmaz mı?
Tabii bir şey de söyleyemiyorsun.
Cevap vermeye çalışıyorsun, <laughs> yetiştirmeye çalışıyorsun.
Yani, yani sen de kendi yüzün kızarıyor filan.
Neydi güzel laf? Herkes olmadığı
E, Türkler, <laughs> çok kızmıştı Cem abi de, Türkler sahip olmadığının solcusudur.
Kimse o Türkler yani öyle bir, bir tablo çiziliyor. Şimdi bu tartışma başladı ya, bu bir yere gidecektir. Yani nasıl ki teknolojiyi sokarken bir tartışmayla başladılar ve teknoloji işin içine girdi. Şimdi çıkarmak için başka bir tartışma ama belirli sınırlar içinde. Serdar'ın dediği gibi işte çok metrik şeyler de içinde tutmaya çalışacaklar. Şimdi bu bir kere çok subjektif bir oyun. Yani Arsene Wenger'in söylediğini bir hatırlayalım. Der ki artık antrenman biliminin sonuna geldik. Yani yükle, bedene yüklenebilecek her şey yüklendi. Mesafeler ve kat, oyuncuların kat edeceği mesafeler, davranış biçimleri, yani bireysel oyuncu davranışları halledildi. Artık bundan sonra nörobilim işlerinde, yani karar vermelerde. Zaten bu varlar, şunlar, bunların da anlattığı şey karar verme meselesini anlatmaya çalışıyor. Şimdi bu hakemlik çok subjektif bir karar. Yani şeyi, e, kuramı, kuralı yorumlama işi. Yani teknik direktörün nasıl bir meseleyi, bir maçı yorumlaması gibi. Yani İsmail Kartal bu maçı yorumladı. Var ya, kafamda oynadım maçı bir gün önce. Dün önceki günkü herhalde tartışması İngiltere'nin. Premier Lig yönetimi yüz on beş dosyada Manchester City incelemeye alıyor. yüz on beş dosyada.
Evet.
Klopp'a soruyorlar. Diyorlar ki ya ne diyorsun, bak orada bir item, iltimas olmuştur. yüz on beşten beşi senin aleyhinde olsa üst üste şampiyon olup duruyor. Diyor ki Klopp, ben o işlerle ilgilenmem. Benim için yüz on beş bir sayıdır. Ben bir tek bilirim ki diyor Jürgen Klopp, şey Pep Guardiola şu an menajerler içindeki bir numaradır. Şimdi bu hakkın teslim edilmesi...
O da tam sinyal lafları.
<laughs>
Onlar da tam sinyal lafları da işte
tam sinyalci diyor.
Tamam işte bak, bu hakkın teslim edilmesi ihtiyacımız olan değil o.
neyse.
İşte şeyin, Arsene Wenger'in nörobilimiyle e, Klopp'un Guardiola üzerinden oyuna yaklaşımı bizim konuşma alanımız. Şimdi onun dışındaki her şey bu vardı işte teknolojik gelişmelerdi. Bunlar daha çok sponsorluk ve reklam gösterisine dayalı işler. Oyun sürelerinin uzaması, ağırlaştırılmış çekimlerin temel olarak anlattığı şey oyundaki kararı doğrulatmaktan daha fazla, içinde daha küçük bir payı var onun elbette. Daha fazla insanlara ürünleri göstermek.
Malı göstermek.
Yani çorabın arkasında bir başka e, marka olacak, yanında başka bir forma olacak. O senin şeyini göstermiyor yani, orada faul var mı yok mudan e, bambaşka amaçla.
Çorabı gösteriyor sana.
Ayakkabı markaları işin içine giriyor, işte sponsorluk ilişkileri, reklamlar bu işin içine girecek. Bir süre sonra bu artık yani Serdar'ın robotlar bu işe karar verecek noktasına gelmesi, gelmesi ki bence de oraya gidecek yani.
Net oraya gidecek.
Bu tartışma insanı devreden çıkartacak. Dikkat ederseniz yakın dönemde şey vardı. E-spor şöyle büyük pasta yaptı bilmem.
Yalan abi o. Ben girdim o işe hiç tıraş.
Değil mi? <laughs> Bak.
Net yalan.
Serdar battın mı?
Abi büyük rüzgar döndü ya.
Batmadım. Batmadım da.
Ama para da kazanmadı.
Şimdi böyleydi değil mi? Yani hatırla yani çok yakında üç dört sene önce
üç sene dört sene evvel.
Evet evet.
e-spor öyle olur dünyanın geleceği. Ya pek şimdi.
Bilmem kaç kişi izliyor.
Ya insanı şimdi, insanı ihmal eden bütün yaklaşımlar, yani bir e, varlık olarak insanı ihmal eden tüm yaklaşımlar yavaş yavaş insan lehine, varlık lehine e, yönünü değiştirecektir. Ben yani bu işlerde yani çok ajitatif görünüyor olabilirim, bu, bu vardı, hakemdi, bu adalet kavramının, hukuk tanımının yanlış kullanılmasının e, e, oyuna getirdiği olumsuz etkiler bunlar. Adalete sağladı. Karagümrük'ün o penaltısı verilmedi. Bayburt maçında şunu şöyle yaptı gibi işler oluyordur. Bak olmuyordur da demiyorum.
Ben de durduk yere söylemiyorum zaten.
O ya şimdi oluyordur da oluyordur ama bu doğrudan oyunun kendisiyle ilgili bir durum değil. Oyunun siyasasıyla ilgili bir durum bu. İşte o politik güçlerle ilgili, tercihlerle ilgili. Esas olarak demin anlattığımız şey, listedeki takımların büyük bölümü bu oyunu oynayamıyor bizim ülkede. Yani temel temel tartışmayı yapmıyoruz ki, oyunu oynayamıyorlar.
Kesin öyle ya.
Yani pası pasa, arkadaşı arkadaşa pas atamamış, pas arası diye bir istatistik icat etmişsin ya. Ben Abi, sana pas atamıyorum, Serdar araya girdi diye istatistik mi olur Allah aşkına ya?